İMAMOĞLU iddianamesinin en ağır dosyalarından birini açıyoruz. 69 milyar liralık dev metro kredisinin asıl adresi şantiyeler değil, reklam şirketleri oldu. Hatırlayın, İBB'nin Paris'e düzenlediği ve birçok gazetecinin de katıldığı gezinin finansmanı ile ilgili hem Murat Ongun hem de İmamoğlu sponsorlar ödedi, belediyeden tek kuruş çıkmadı demişti. İşte o Paris turunun faturası iddianameye göre metro kredisinden ödendi. Kaynarca Pendik metrosu için çekilen paradan tam 105 milyon 600 bin lira aktarıldı. Ama Paris buzdağının sadece görünen yüzü. Karşımızda 53,5 milyar liralık devasa bir vurgun iddiası var. İstanbul'a raylı sistemler için tam 69 milyar lira dış kredi girdi. Bu paranın sadece %11'i gerçek projelere, yani metro inşaatına harcandı. Peki kalan para nerede? Savcılık tek tek tespit etti. 20 milyar lira İBB iştiraklerine aktarılarak eritildi. 19,8 milyar lira eski borçlar ve faizleri kapatmaya gitti. Tam 13,6 milyar lira sistem denilen reklam ve organizasyon şirketlerine dağıtıldı. Adli makamların tespitlerine göre metro bekleyen İstanbul'un parası Paris turlarında, reklam ajanslarında buhar oldu. Sonuç mu? Toplam kamu zararı 53 milyar 532 milyon lira.